Put your fucking hands up.
Merhaba arkadaşlar, ilk videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta iki farklı şey göstereceğim arkadaşlar. Daha doğrusu iki şey göstereceğim. İlk videomuz biliyorsunuz. O yüzden kanalını açtım. İlk videomu çekiyorum. Hemen yeni bir dünya yaratalım. Oyun Zamba yazalım. Oyun Zamba. Yaratıcı. Siz bunları değiştirebilirsiniz. Fakat benimki dediğim gibi dümdüz yapalım. Açık açık. Şunları açık yapalım. Yeni dünya yarat diyelim. İnşallah video çıkar. Daha doğrusu video çıkar zaten. Burada da benim screen. Yay screen. Şimdi bu arada hastayım. Hasta hasta video çekiyorum nedense. Şimdi ilk önce DJ köylü gibi bir şey yapacağız. Yani hareket böyle abi diye hareket eden zombi yapacağız. Ay, köylü yapacağız. Şimdi gerekli şey köylü, çit ve ben DJ gibi olsun diye bazı şeyler alacağım şöyle. Şöyle şöyle. Heh. Tamam, şimdi şuraya hemen bunu koyalım şöyle. Abi hasta hasta video çekiyorum. Şöyle yapalım bu arada. Yok, böyle olmayacak. Şöyle olsun. Böyle miydi? Yok. Bir dakika abi ya, yanlış yaptım, bir dakika. Şu adam gibi yapacağım. İlk önce çitleri bir çekelim. Aynen böyleydi herhalde. Aynen ya, böyleydi böyleydi. Şimdi buraya bir tane köylüyü koyuyoruz. Bir tane de böyle abi yapıyoruz bunu. Abi şu an mikrofon düştü. Ah tamam. Bayağı bir yapıyoruz. Böyle bayağı bir yapalım. Evet, hala yapıyoruz. Şimdi yeter. Puf. Gördüğünüz gibi bazıları dışarı bile çıktı. Mouse. Şimdi şuraya şey yapalım. Böyle, ya, yürü git. Şöyle. Şunları da açalım. Yo yeah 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 yeah. Oh my god. Yeah yeah. Yo yeah yeah yo yeah yo yeah. Yeah yo yeah yo yeah yo yeah yeah. Neyse. İkincisi dediğim gibi neydi? Beyblade.
Minecraft'ta nasıl Beyblade olur dediniz. Bayağı da basbayağı da olur. Şimdi gerek şey taş, herhangi bir blok ve tavuk. Şimdi bunu en yükseğe kadar çıkartıyoruz böyle. İsterseniz aşağıda olur, yukarıda olur. Ama ben yukarı yapacağım dönmesi için. Aşağıda dönmez çünkü direkt bozuluyor. Tamam, yeter. Şimdi bunların altını böyle hızlı bir şekilde kırıyoruz. Kır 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 kır. Aman aman, üstte bırakma, gerçi o kalacak. Üstte bir tane bırakıyorsunuz. En üsttekini. Kır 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 kır. Hadi basıyorum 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 hadi. Evet. Şimdi en üste çıkalım. Hadi hadi hadi. Şimdi buraya bir tanesini koyuyoruz ve taşa habire basıyoruz taşa. Oraya çünkü tavuğun üzerine basarsak biliyorsunuz ki yavrusu oluyor. Bundan da dediğim gibi bayağı yapıyoruz. Bayağı yapalım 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 yapalım. O iyi olacak ve kıracağız. Gördüğünüz gibi şöyle bildiğiniz Beyblade oluyor. Hepsi uçuyor. Fakat ben bunlara havada vurdum mu? Dur. Vuramadım. Vur. Gördüğünüz gibi dağılıyor. <laughs> Abi taramalı tüfek de oldu lan bundan. Neyse. Güzel olmadı mı yalnız? Şekil de çıkıyor böyle. Bence çok güzel oldu ya. Aynen, bence çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda burada sonuna gelelim. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorum. Beğeni sağlayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.